Nova'daki bu konteynerların birinin kapağının arkasına geçin, daha sonra ayakkabınızı çıkarıp kapağın arkasına koyun ve karşı konteynera geçin. Düşmanınız ayakkabıyı gördüğünde diğer tarafta başka biri olduğunu düşünüp doğrudan oraya doğru koşacaktır. Düşman görüş açınıza girdiği anda işini bitirin ve sıradaki avınızı beklemeye başlayın. Bir benzin bidonu bulup Pochinki'de bulunan garajdaki arabaya binin, bidonu yere bırakın ve arabadan çıkıp hemen karşı çaprazdaki binaya koşup pozisyon alın. Arabanın altındaki bidona 4 el ateş edin ve kurbanınızı beklemeye başlayın. Pochinki'deki bu evin üst katında biri varsa bu duvarın üstüne çıkıp kapının çıkıntısına atlayıp tutunun. Kapının üstüne çıktıktan sonra pencereye doğru zıplayıp tutunun ve içeri girip düşmanınızı öldürün. Bu evin içine girdiğinizde ikinci kata çıkın ve soldaki odaya girin. Daha sonra bu dolabın üstüne çıkın ve silahlarınızdan birini yere bırakın. Dışarıdan bakınca düşmanlarınız odanın köşesinde biri olduğunu düşünüp direkt içeri dalıp sağa döneceklerdir. Odanın diğer köşesine pusun ve onlara bir sürpriz yapın. Bir evin camından içeri girerken cama takılmadan içeri girmek istiyorsanız zıplama tuşuna basıp eğilme tuşuna iki kez basın. Bu taktik sayesinde artık evlere girip çıkarken hiç vakit kaybetmeyeceksiniz. Bu evin üst katında biri pusmuşsa bu demirin üstüne çıkın, daha sonra kapının üstüne atlayıp pencereden içeri girin ve düşmanınızı öldürün. AVM dahil hiçbir silah BDRM-2'nin zırhını delebilecek kadar güçlü değildir. Ancak elinize tava alıp zıplarken sürücüye vurursanız onu rahatlıkla öldürebilirsiniz. Georgopol'daki bu konteynerin üstüne çıkmak için kapağının arkasına geçin, joystick'i ileri doğru çekip zıplamaya başlayın ve konteynerin üstüne çıkın. Eğer bu evin üst katında biri varsa bu aracın üstüne atlayın, sonra zıplayıp tutunarak aracın üstüne çıkın ve pencereden düşmanınızı öldürün. Eğer bu evin üst katında biri varsa bu duvarın üstüne çıkın, daha sonra kapıya doğru atlayıp tutunun ve kapının üstünden kulübenin çatısına çıkın. Evin balkonuna atlayıp balkonun sonuna kadar gidin ve düşmanınızı öldürün.
Military Base'de bulunan bu binanın üst katında biri varsa dışarı çıkıp sağa dönün. Merdivenlerden çatıya çıkın. Bu noktadan koşarak aşağıya atlayın ve cama tutunup içeri girin ve pusmuş düşmanınızı öldürün. Bu evin üst katında biri varsa arabayı bu şekilde kulübenin yanına çekip araçtan inin, aracın diğer tarafına geçip aralığa zıplayıp kulübenin çıkıntısına çıkın, daha sonra kulübenin çatısına çıkıp evin çıkıntısına atlayın ve pencereye gidip düşmanınızı öldürün. Milişadaki bu evin üst katında biri varsa duvarın üstüne zıplayıp konteynera tutunun, sonra evin çıkıntısının üstünden etrafı dolaşıp pencereden düşmanınızı öldürün. Yerde yatarken bombayı atmadan önce elinizde beklettiğinizde kolunuz havada olduğundan yerinizi belli edebilirsiniz. Bunu önlemek için bombayı elinizde bekletirken sürekli joystick'iniz ile sağ sol yaparsanız yerinizi belli etmeden bombayı atabilirsiniz. Eğer alan suyun olduğu yere daralmışsa düşmanınızı yine de öldürebilirsiniz. Köprünün ayağına doğru gidin ve ateş tuşu belirdiği anda zıplama tuşuna basın, suya düşmeden düşmana nişan alıp tetiği çekin ve onu öldürün. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.